Evet, videomuz maksimum sınıra gelmişti. Hemen ikinci videoyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. O biraz derinde vardı ya bir tane Gökhan. Bayağı bir derindeydi.
Evet abi, gördüm.
Sanırım o. Gördün mü balığı?
Maşallah var.
Hadi maşallah.
Oo maşallah. Maşallah.
Haydi maşallah. Kazasız belasız.
Maşallah.
Evet, şu anda suda balığı gördük. İnşallah kazasız belasız yukarı alacağız. Evet, geliyor. Bir yazılı. Bir yazılı.
Maşallah.
Yazılıyı o. Evet, bu balık gerçekten takdire şayan bir balık. Bence kepçeyi getirsek iyi olacak gibi gözüküyor. Abi bu gerçekten güzel bir balık. Tabii elimizde kamış olmadığı için teknenin altında da balığın karışabileceği merdiven, pervane gibi yerler olduğu için Gökhan balığı mümkün olduğu kadar karıştırmadan, bir yerlere takmadan çıkartmaya çalışıyor. Örnek teşkil edecek bir yazılı diyebiliriz buna. Evet, gerçekten de örnek teşkil edecek bir balık. Kuyruğundan tutarsan,
Abi çok sakat ya.
misinayı ben tutayım sen. Evet, Gökhan şu anda balığı kuyruğundan yakalamak üzere. Sok parmağını oğlum. Sok, ağzına sok. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi yerde yatıp havada kaçıp <laughs> yerde yatıp havada kaçıp balığı Gökhan çıkarttı. Şu gördüğünüz balık gerçekten hoş, güzel bir yazılı. Evet.
Allah bereket versin.
Devam ediyoruz.